Adını dağlara yazdım yarim, buğulu camlara kazıdım. Kışın masal dinlemek zor yarim, hem ağladım hem anlattım. Gözyaşım kederden miydi yarim, çektiğim kaderden miydi? İçtim hep ona sarıldım yarim, tek dostum kadehler miydi? Özledim gitme deseydin yarim, bırakma etme deseydin. Şimdi ardıma bakmazdım yarim, elimi tutabilseydim. Özledim gitme deseydin yarim, bırakma etme deseydin. Şimdi ardıma bakmazdım yarim, elini tutabilseydim. Gülmeyen gözler ıslattı yarim, benim hayalim vuslattı. Seni sensiz yaşamak zor yarim, beni de Allah yarattı. Aşka tövbe etmek de zor yarim, bir daha böyle sevmekte. Ömrümde bir kere yandı kalbim, bu canı sana vermekte. Aşka tövbe etmek de zor yarim, bir daha böyle sevmekte. Ömrümde bir kere yandı kalbim, bu canı sana vermekte. Ömrümde bir kere yandı kalbim, bu canı sana vermekte.